Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni paylaşımla karşınızdayım. Umarım diğer paylaşımlar gibi bu paylaşımımı da seversiniz. Arkadaşlar, Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu dün gece Neslihan Atagül'le e, lansmana gitti ve kendi Instagram hesabında oradan fotolar paylaştı. Başlık olarak da lansman için çok teşekkür ederim diye başlık yazdı arkadaşlar. Umarım videonu beğenirsiniz. Videonu beğenirseniz beğeni atıp hala abone değilseniz abone olarak yepyeni en sıcak haberleri bizden almayı unutmayın. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.